Devrimizde padişahların gelirlerinin tamamı veya çoğu mutlak surette haramdır. Nasıl haram olmasın ki? Helal olan gelir kaynağı sadece zekat, harp ganimeti ve düşmandan elde edilen mallardır. Halbuki bunların ortada bir varlığı gözükmemektedir. Geride bir tek cizye kaldı. Devlette. Sultanlığa, padişahlığa karşıdır. Cumhuriyetçidir İmam Gazali. Haberiniz olsun. <laughs> Bu arada şey de öyledir ha. Bediüzzaman Said Nursi de cumhuriyetçidir. Devletin şeriatla yönetilmesine falan karşıdır bu adamlar, haberiniz olsun. E hatta bu adamlar, Gazali de aynı şekilde. Hatta İslam Cumhuriyeti e, farz kılar. Cumhuriyeti e, bize gösterir diye savunuyorlar. Yanlış anlama bu hale. Bu yönden takdir ediyorum bu arada Gazali ve e, Said Nursi'yi. E, akıllıca varıyorlar bu sonuca yani. Bu yönden takdir ediyorum. E mesela Yezid geçiyor ya e, Muaviye'nin ardından Emevileri falan aşağılar böyle diyor ki saltanat kuruyorlar, şey yapıyorlar. Bu diyor bu İslam'a göre bu değil diyor yani. Olay bu değil diyor yani. Halifelikmiş, şuymuş, buymuş falan. Yok saltanatmış, sultanlıkmış, padişahlıkmıştır. Bunlar diyor İslam'a karşı işler. Ee, yine bir başka yerde, şimdi kitabın ismini hatırlamıyorum, şey diyor. Ee, padişahların elinde, yani sultanların, padişahların elinde ne kadar mal varsa hepsi haramdır. Gazali bak fetva veriyor. <laughs> Günümüze de düşünün şimdi günümüzü. O kadar ki sultanların, padişahların veya yöneticilerin, devlet yöneticilerin huzuruna gitmek caiz değildir. Onlarla görüşmeyeceksin, huzuruna gitmeyeceksin. Eğer bir şekilde git, mecbursan hani orada bulunmaya, ne bileyim böyle hani saygı ifadesinde bulunmayacaksın, önünde eğilmeyeceksin, anladın mı? Çünkü e, bunların hepsini adam şey olarak görüyor. Suçlu. Bir insan hem e, yönetici olup da devlet idaresinde sultan, padişah veya yöneticisi, devlet yöneticisi olup da hem de düzgün bir e, Müslüman olamaz. Yani salih bir kul, ahlaklı bir insan olamaz diyor. Ya Müslümanlar ele tek öpmeyin diyor Gazali. Dinden çıkarsın diyor. Caiz değil diyor. Onları da anlatacağım. Onları da anlatacağım. Bin tane örnek veriyor bu konuda.